Ön taraftan girmek üzere. Çıkmamız lazım.
Çıkıyoruz!
Polat Alemdar adamını kaçıracak.
Adamının kalbine şarjörü boşalttım. En fazla mezara kadar kaçırır.
Ne bakıyorsunuz? Arabaları getirin. Cahit'i hastaneye götürmemiz lazım.
Günü gelir sen de benden çekip gidersen, gidip de bir daha gelmeyeceksen. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünü Üstüne senden gelsin ölüm başım üstüne.
Abi.
Ellerini ellerimden alıp gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen, al ömrümü koy ömrünün üstüne,
Abdülhey.
senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Abdülhey.
Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne.
Biz daha kaç kardeşimizin acısını yaşayacağız abi. Ben artık bittim, tükendim.
Abdülhey kendine gel. Kendini bırakma.
Benim gücüm kalmadı abi. Kardeşimin intikamını alacak gücüm bile yok.
Kendine gel Abdülhey.
Abdül, hepimizin içi yanıyor. Kendini bırakma.
Ben kardeşimi defnedeceğim. Sonra da kendi mezarımı kazacağım. Daha fazla bir şey istemeyin benden.
Ben sana ölebilirsin dedim mi? Ben sana bitebilirsin dedim mi? Bizim yas tutmaya hakkımız yok. Önce milletin bekasını sağlayacağız. Ondan sonra Cahit'i defnedip yasını tutacağız. Poyraz, Cahit'in kanı elimde. Seni bu ellerimle boğacağım.
Yine büyük konuşuyorsun Alemdar. Ama hakkını yemeyeyim. Ameliyathanede o kadar uzun kaldın ki. Bir ara Cahit'i kurtaracaksın sandım.
Seninle işim bittiğinde beni gözetleyecek tek gözüm bile kalmayacak Poyraz. Sen bitersen Poyraz kazanır Abdülhey. Biz bitersek onlar kazanır.